Söylediğim şey doğru olabilir bu arada. Oyun çok korkunç. Beyler bayanlar, hanımlar, çocuklar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Chuck E. Cheese Rebooted'ı başlıyoruz. Ki şöyle söyleyeyim, ben daha önceden birazcık denedim. Hey Fred, I need someone to take my night shift this week because I some family issues. Would you be up for the task? Give me a call if you're interested. Yani ailevi sorunlar yüzünden vardiyama gelemiyorum. Sen devralır mısın diyor. Beni ara eğer istiyorsan dedi. Biz de vardiya geçmişiz. Bu arada ben bunu kendi isteğimle oynuyorum. Şeyde toplulukta seçtirmedim. Ama bu oyun FNAF 4'ten bile korkunç olabilir. Şimdi şöyle. Karakterlerin mantıkları şöyle. Chuck E. Cheese arkamızdan geliyor bu kapıdan. Yani burada görünmüyor. Şey konuşuyor ve biz de buradan kapıyı indiriyoruz. Şu Paşavi bilmiyorum. Şu köpek ikinci gecede aktif oluyor. Masamızın önüne ışınlanıyor. Şurada bir zil olacak, ona basacağız. Mr. Munch, onu kameralarda bulup bakmamız gerekiyor. Bu arada ben burada kamera sistemini o kadar sevdim ki. Kanal 1, Kanal 2, Kanal 3, Kanal 4 diye. Aşırı sevdim. Çok güzel. Helen Henry de yavaş yavaş bizim ofisimize yaklaşıyor. Halüsinasyon ne alaka? Ve en sonunda ofisin ya sağında ya da solunda beliriyor. Onun için de zile basmamız gerekiyor. İkinci gecede o da aktif oluyor. Ve bu animatronikler gerçek animatronikler. Yani bu karşımızdakiler bize saldıracak olan animatronikler. Bunlar resim falan değil. Bunların yerinde ayrıldığını görmek için kameraya bakmaya gerek yok. Karşımızdan direkt görebiliyoruz karakterin ayrıldığını. Ki bu da çok güzel olmuş. Evet, şimdi hemen kanallara, yani kameralara bakarsak burası oyun bölgesi. Saat 1 olmuş bu arada. Burası arcade salonu, oyun salonu. Burası restroom mu?
Uyuma odası ne demek ya? Burası giyinme odası ve burası da giriş. Ki ve şu an hiçbir animatronik de yerinden ayrılmamış. Ne? Bir dakika. Şurada bite me diye bir yazı var. Chuck E. Cheese'in kafası var şurada da. Beni ısır diyor. Ne alakaysa. Şurada dikkat. Kaygan zemin diyor. Yanımızda süpürge var. Zaten haydi Chuck E. Cheese yerinden ayrıldı. Burası arcade'e gidiyor. Yani oha lan, ne ara yanıma geldin sen direkt arcade'e. Ha, şurada bir şey mi var? Sanki şurada bir şey var gibi. Signal lost. Oha. Sen neredesin? Oo, Kanal 5'e gelmişsin sen. Girişe gelmişsin. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Sen az önce benim dibimdeydin. Gerizekalı. Bunlar da yine yerlerinde. Nerede lan bu? Aga gerizekalı dediğim için özür dilerim, beni öldürme. Aa, orada orada. Orada orada. Ay, dön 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 dön. Orada gördüm ben onu. Ha bak. Bak. Peynir de dedi. Bir şey diyeyim mi? Adım sesi duymadım. Ama ilk gece olduğu için gittiğini varsayıyorum. Aga. Neredesin? Ha, orada tamam. Merhaba. Kanal 3T. Burada ellerini yıka yazıyor. O yüzden lavabo olduğunu tahmin ediyorum buranın. Merhaba Chuck E. Cheese. Merhaba Chuck E. Cheese. Sizlerden biri hala hareket etmedi. Güzel. Merhaba Chuck E. Cheese. Bu arada sen bayağı korkunçsun ya. Bir de senin bel altın nerede? Bunun bel altı yok bu arada.
Sadece ben mi adım sesi duyamıyorum? Sadece ben adım sesi duyuyorum. <gasps> Saatin 6 olma olayı daha korkunç oyundan. Listedeki bütün itemları topla. Evet, şimdi beyaz bilgisayar. Beyaz bilgisayar. Chessboard. Şey masası. Satranç tahtası. Buradan bir herif bize yaklaşacak sanırım. Evet. Ardından Screech diyor. Herhalde o makas sanırım Screech. Bu arada ben bir ses duydum. Ben bir ses duydum bu arada ya. Ben ses duydum bu arada. Beni kandırma. Aha bak. Bir ses. Kesinlikle şu bir ses geldi. Aga. Sen benden ne istiyorsun ya? Benim İngilizcem yok. Çok korktum. Çok korktum.
Hey again, Fred. I see your first night went well. And if it didn't, you obviously wouldn't be here right now.
Ben şunu bir dinleyeceğim.
<laughs> I mean, you play it or something like that.
Oha, Chuck E. Cheese sen ne yaptın?
Oh, and again, make sure to restock items again after your shift. All right. Good night.
Şimdi ben adamı dinledim ve diyor ki mekanda bir tane fare dolaşıyor dedi. Ki o fare de bu fare ve sanırım o fare ne zaman kameraya bakmazsak harekete geçmeye çalışıyormuş. Yani harekete, yani FNAF 1'deki Foxy mantığı. Bu arada Jasper da gitmiş bu arada. Merhaba. Ben her boş zamanda bu herifi izleyeceğim. Öylesine yapıyorum boşu boşuna yani. Allahu Ekber. Abi çok korkunç. Çok korkunç.
Hi there.
Şimdi adım sesi duydum. Abi sen çok korkunçsun ama. Bu yine yerinden gitmiş. Abi sen çok korkunçsun. Ya bana o gözlerle bakma. O gözlerin çok korkunç. Saat 4, hadi 5 olsun, 6 olsun. 5 oldu. Çok korkunçsun.
Çok korkunçsun. Chucky nerede?
Hi there.
Aa, köpek orada. Köpeği gördüm o kamerada. Adım sesi duydum. Ama yine de birkaç saniye tutacağım. Daha kapıyı kapatmadan ses geldiği için öldüğümü sandım bir an. Oh. Tamam. Şimdi yine İngilizce yetersizliğinden dolayı öleceğim, değil mi? Listedeki bütün itemları pembe. Tray ne ya? Yeşil. Ha. Her şeyi topla. İhtiyacımız olmayan maddelere tıklayınca daha mı hızlı geliyormuş? Çok korkunç. Sen kapanabilirsin. Bu şerif hangi kamerada? Bir önceki gece 4'te gelmişti. Yok şu an. Buradaydı. Heh, geldi. Niye seviniyorum lan bunun gelmesine? Aga birazcık salata gömsene ya.
Arada sırada bir salata gömsen hiç zararı olmaz aslında.
Ne?
Aa, köpek de gitmiş. Ara sıra salata gömsen hiç fena olmaz bu arada, söyleyeyim mi? Hatta iyi olur. Saat 1 oldu bu arada. Bunlar çok hızlı ilerliyor lan. Lan! Adım sesi duydum. Ama kaldırmayacağım. Bir iki saniye.
Evet, köpek yine gitmiş. İt yine gitmiş it. O it.